Evet arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemedim. Yeni bir tane. Çünkü malum havalar soğuk. Kar yağıyor. O yüzden affola gerçekten. Bu havada da normalde bu motor sürülmez ama ben normal değilim. Şimdi abicim motoru aldım. Alıştım. Allah'a şükür. Gayet güzel bir şekilde kontrol ediyoruz. Kaskı değiştirdim. Mor vizörü çıkarttım şu anlık çünkü zaten o Rebel, Arai'nin Rebel olan kaskını kullanıyordum ben. Arai'nin Rebel olan kaskı naked motorlar için üretilmiş bir kask. Onun aerodinamiğine göre tasarlanmış bir kask. Şu anda kullandığım Shoei NXR yarış motosikletleri için daha çok tasarlanmış. Ve aynalı vizör de var zaten. Bu benim işime gördü ama mor mu yok maalesef. Bakalım Arai'nin RX-7 GP modeli var. Sırf mor vizör için bunu ve onu satıp, Rebel'i satıp, yani NXR'ı ve Rebel'i satıp bir tane RX-7 GP alma planım var. Onda mor vizör var zaten. İnşallah ilerleyen zamanlarda kendimi de maddi açıdan düzenlediğimde, yoluna koyduğumda o kaskı alacağım. Ama şu anlık böyle idare ediyorum. Shoei NXR içinde pin lock var. Aynası şu şekilde. Aynası da güzel. Ama malum adımız <laughs> mor vizörlü adam. O yüzden ters kaçmasın abi. İleride inşallah düzelteceğim o mevzuyu. Şimdi yeni motoruma gelecek olursak arkadaşlarım soruyor. Bazı bilen var, bilmeyen var. Motorum CBR 1000rr SP 2015 model. Repsol modeli. Marc Marquez. Yarışı var bir tane hani ondan. Gerçekten gayet güzel ve oturaklı bir motor. Amortisörleri Öhlins. Üzerinde zaten bu düz 1000RR'a göre iki çeşidi var bunun. Bir normal 1000RR var. CBR 1000RR var Honda'nın. Bir de bu modeli var. SP modeli olanı var. SP hem ön fren kaliperi hem de arka amortisör ve ön amortisörler iki değişiklik gösteriyor. Bu ne işe yarıyor? Daha kaliteli amortisörleri var. Daha iyi performans veriyor. Zaten bunun üzerinde ekstra olarak çelik fren hortum var. Akrapovic var. Stone gripler var. Gayet güzel şu anda. Hani ben gayet memnunum. Lastikler Pirelli Diablo Rosso SP modeli.
Yani pist lastiği diyebiliriz buna. Çabuk ısınıyor ama ömrü az. Buna ben Pirelli Diablo Rosso 3 düşünüyorum. Çünkü hem ömür olarak daha iyi, hem de yol tutuş ve yağmur da performans olarak daha performanslı bir lastik olduğunu biliyorum. Valla görüşmeyeli siz nasılsınız? Yorumlara yazın. Ben elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışayım. 2.99 videosu çektim. Gerçekten kısa süreler içinde 2.99'a ulaşıyor. Hakikaten adamlar yapmış. Ben normalde Yamaha'cıydım. Ama zaten benim CBR 125'im, CBR 250'm vardı. CBR 1000RR da abi harbiden motormuş, onu anlamış oldum yani. Gerçekten çok memnunum. Performans olarak şöyle söyleyeyim size. Performans olarak diğer motorlara göre, diğer binliklere göre beygiri biraz daha az. Fakat şuna eminim ki sağlamlık olarak en iyisi. Yani bunu söyleyebilirim. Top speed'de yani 2.99'da hepsi çıkıyor fakat mesela ben o gün o videoyu çektiğimde 2.99 yazıyordu göstergede. Aslında daha yüksek hızlara çıkıyor. Fakat bunlar da 299'un üzerinde göstermiyor. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Herhalde yarışmayın falan filan diye. Veya da hani zorlamayalım diye, patlamayalım, ölmeyelim diye yapmışlar. Tam emin değilim. Ama bunu da sizin için araştırıp öğrenirim. Sıkıntı yok. Vallahi aynalarda sinyaller var. Arkada benim stop lambam, normalde öyle değil. Benim stop lambamda sinyaller. Hani normal stop lambası gibi gözüküyor. Sağ sinyal verince sağ taraf sarı yanıp sönmeye başlıyor. Bu şekilde gayet memnunum Allah'a şükür. MT7'yi verdim. Onu da özlüyorum, özlemiyorum değil. Ama ben abi racingçiyim. Size zaten söylemiştim. Ne yapıyorsun lan? Bunlara ehliyet veriyorlar işte. Bunlara ehliyet veriyorlar babacım yani. Şimdi nereye gidiyorum? Beşiktaş'a gidiyorum. Bizim Mor Vizörlü Adam gezi grubu. Toplanmamız klasik. Malum havalar soğuk, herkes katılamıyor. Havalar soğuk olduğu için hasta olan arkadaşlarımız var. Üşenen insanlarımız var. Arkadaşlarımız var. Anlayışla karşılıyorum. Yazın zaten efsane bomba olacak inşallah Allah'ın izniyle. Aynalar bu arada açıkken trafikte aralardan kesinlikle geçemiyorsunuz. Trafiğe girecekseniz aynaları kapatıyorsun abi mecburen. Çünkü yani aynalarla birlikte abi trafiğin aralarından geçenlere yani <laughs> helal olsun diyeyim yani. Başka bir şey demem yani. Çünkü aynalar acayip bir yer kaplıyor. Bir enduro sürüyormuş gibi oluyorsun yani eğer açıkken trafiğe girersen. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedelim. 185 beygir.
Son hızı 300 zaten. 300 de geçiyor. Repsol modeli. Marc Marquez'in motoru. 2014 yılında Honda 1000RR SP ile yarış versiyonu tabii ki de şampiyon oluyor. Bu nedenden dolayı bu da normal piyasada hani sıfır almaya kalktığınızda cüzi miktarlarda biraz daha para ödüyorsunuz. Ben kaça aldım? Kaça aldığımı söylemeyeyim. Ama pahalı. Nasıl aldım? Ben de bunu takasa girerek aldım. MT'mi sattım. Para biriktirdim. Öyle aldım zaten. Ekipman olarak yeterli miyim şu anda? Yeterliyim. Yeni botlar aldım. Instagram'a da atmıştım zaten. Gayet güzel, memnunum. Dainese tabii ki de biliyorsunuz. Klasik markam. Her şeyim Dainese ve şu ana kadar bu markaya yatırdığım her paranın tek kuruşuna kadar değdi. Pahalı fakat değiyor. Gerçekten değiyor yani. Hani kazalar yaptım, patladım. Yani feci kazalar yaptım. Ama gerçekten beni her zaman dört dörtlük korudu diyebilirim. Yani ilk Allah koruyor, sonra ekipmanlar koruyor da işte bir hızdan sonra malum biliyorsunuz. Bu bir dostumuz kaza yapıyor ve hani çok feci bir şekilde hayatını kaybediyor. Konuşmayalım o konuyu. Lütfen arkadaşlar gazlarken dikkatli olalım. Boş yolda gazlayalım. Mesela benim o 299 çektiğime çok yorumlar geldi. Sen bu gidişle patlarsın. Sen bu şey, bir şey yaptığım yok kardeş. Tek yaptığım şey 3. köprü. 5 şeritli mi artık? Kaç şeritli otoban? Orada hızımı test ettim. Yol bomboştu. Bastım. Ne yapayım? Burada mı basayım? Nerede basayım? Yani basılacak en güzel yerlerden bir tanesi. Niye? Asfalt yeni. Yol 5 şerit. Abi akıyor dümdüz yol. Yani gidip de ben burada mı 300 basayım yani? Şu arada mı 300 basayım? Komik oluyor bazı arkadaşlar. Beni sevenler sevdikleri için de söylüyor olabilir ama art niyetli söyleyenler de var. Ona da gitsin buradan mesajım. Mesajım yani. Bazı arkadaşlar var. Sanki motor ustası, profesyoneli. Yani değişik değişik laflar kullanıyorlar. Bir şey demiyorum. Direkt yorumlardan kaldırıyorum. Terbiyemi bozmuyorum. Ben çünkü terbiyesini bozan bir insan değilim. Bu şekilde devam edeceğim. Hiçbir şekilde davranışlarımdan ödün vermeyeceğim. Bunu bilin. Benim kötülüğümü isteyen insanlar. Arkadaşlar burada yan olmuş.
Böyle geri girmiş herhalde. Yani bu şekilde ben sizi seviyorum. Sizi sevmesem zaten bu işle uğraşmam. Ben tüm motorcu dostlarımı seviyorum. Bilgilendirmek istiyorum herkese. Yani benim kalbimi kırmayın. Kalbimi kırmayın. Hepinizi seviyorum çünkü. Vallahi buradan Adanalı hemşerime selamlar. Anladı kim olduğunu. Ben de Adanalıyım bu arada. Hiç söylemiş miydim bilmiyorum. Adanalıyım, Allah'ın adamıyım. Bilginize. Vallahi son malum olaylar canımızı çok sıkıyor ülkece. Milli bağımızı koparmaya çalışıyorlar. İnsanları birbirinden koparmaya çalışıyorlar. İnsanları birbirine düşürmeye başlıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Hiçbir siyaset görüşü umurumda değil. Yeter ki bu insanlar ölmesin. Ben parti de tutmam. Hiçbir şey tutmam. Yeter ki bu insanlar ölmesin. Kimse bunun sorumlusu en tez zamanda gebersin inşallah. Kimse bunların tez sorumlusu gebersin. Hem de feci şekilde gebersin. O evlatlar, o askerler kolay yetişmiyor. O insanlar kolay yetişmiyor. Siz kimsiniz lan? Şimdi burada küfüre basacağım. Değmez size küfür etmeye. Sizin gibi aşağılık olmaya değmez. Vallahi ne bileyim, canımız sıkılıyor ülkece işte. Allah yardımcımız olsun. İnşallah tez zamanda bunların da üstesinden geleceğiz. Abicim yola bak istersen. Aptal aptal insanlar ya. Vallahi billahi. Yani motoru aldım abi dün. Geldi abi iki tane araba. Orta şeritten gidiyorum. Birbirlerine görmüyorlar. Telefonla oyun oynuyorlar. Beni arada sıkıştırdı. Bacaklarımı açtım, öyle kurtardım. Devam et diyor sonra. Yani arkadaş, siz bizi ne yerine koyuyorsunuz lan? Siz kimsiniz lan? Kendinizi bir şey zannediyorsunuz. Arabanız var diye ölümsüz müsünüz? Bak bakalım şu yumrukla vurayım sana ne oluyor? Ha, silah mı var? Erkek sen çek sık. Öyle bir erkek yok abi. Ben onu açık unutmuşum eldiveni. Fuar yaklaşıyor. Manyak model motorlar gelecek. Yenilenen modeller mi dersiniz? Arttırılmış beygirler mi dersiniz? Honda SP'nin ikincisi mi dersiniz? Cartı mı dersiniz? Yani efsane ama fiyatlar da efsane. Öyle söyleyeyim size. Yani böyle fiyatlar hiç görmediniz yani. Fena. Böyle fiyatlar görmediniz abi.
Fiyatlar var ya, bu kurlardan dolayı fişek yani. Bunu yani son zamanda aldım. İyi ki aldım çünkü bu motor 5000 lira falan artacak. İkinci el de artacak. Şu anda sahip olduğunuz motorların değerleri de artacak. Çünkü yeni model motorlar çok pahalı olacak. Yani normal olarak pahalılaşınca ikinci el piyasasına da yansıyacak bu. Yani fiyatlar fena. Fiyatlar fena. Ulan bu SP'nin de bütün parçaları yani hani bu koruma takosu baktım 900 lira abi. Motor koruma bloğu baktım 1000 lira takımı. Yani motor demek ki pahalılaşınca aslında pek değişen bir şey olmuyor aksesuarların malzemelerinde, fakat model yükselince abi fiyatlar da yükseliyor. Aynı malzemeden yapılmış bile olsa. Hani paraya göre herhalde. Yani motor zaten fena bu motor yani, Allah'a şükür. Görüyorsunuz. Motor gidiyor. Araldım da öyleydi. Ben Araldı'yla niye kaza yaptım? Niye kaza yaptım? Bir şey mi oldu diye merak ettim. Yanlarına yaklaşacaktım da yürüdü sonra. Buraya ne oluyor abi? Ne yapıyorlar? Anlamadım valla. Valla kassız çıkıyorlar. Bak şuradaki arkadaşlar birazdan yaklaşır yanıma. Yani şuradaki arkadaşlar gibi kesinlikle gezmeyin. Sonra insanlar diyor yani Allah akıl fikir versin. Bir kaza yapsalar gitti. Bir kaza yapsalar gitti. Bunlar gibi olmayın. Kesinlikle. Yazık. Üzülüyorum yani. Sonra bizim motorcuların lakabı kötüleniyor. Böyle yani böyle motorcu olmaz çünkü. Baksana abi tiplere. Hırsıza benziyorlar zaten. Günahlarını almayayım ama yani Allah akıl fikir versin. Kawasaki de güzel motor yapmış abi. Maşallah güzel motoru var. Ama bana göre değil bu modeller.
Polisler oluyordu normalde burada, gitmişler. Hava güzel. Yaptığı hareketi görüyorsunuz. Hiçbir şey demiyorum. Yani kaç tanesinin aynasını kırmak zorundayım ben. Kır kır bitmez. Yani gerek yok. Ben bıktım artık çünkü bu araba sürücülerinden aynasına bakmaması yüzünden. Haberlere çıktık abi. Hala akıllanmadılar. Hala akıllanmadılar yani arkadaşlar. Bilemiyorum artık. Yani hakikaten akıllanamadılar arkadaşlar. Bu bir size ara video gibi atmak istedim. Çünkü yazan arkadaşlarımız oldu. Niye video konuşmanı özledik? Abicim daha bir tane iki tane video çektim zaten. Yani sizi seviyorum. Konuşmamı sevdiğinizi gördüğüm için çok mutluyum. Umarım çok güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.